Bugün yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi yılının soğuk bir Şubat gününde Çankaya Köşkü'nde yapılan Milli Güvenlik Kurulu toplantısı ve bu toplantıdan sonra açıklanan kararlarla başlayan yirmi sekiz Şubat sürecinin üzerinden tam on beş yıl geçti. Türkiye'nin yakın siyasi tarihinde çok önemli gelişmelere neden olan bu süreç, bugün çeşitli kaynaklar tarafından postmodern darbe olarak adlandırılıyor. Adına yirmi sekiz Şubat veya postmodern darbe denilen bu sürece on beş yıl önce bugün nasıl gelindi? Bunu anlayabilmek için bin dokuz yüz doksan beş genel seçimlerine kadar geriye gitmek gerekiyor. yirmi dört Aralık bin dokuz yüz doksan beş genel seçimlerinden birinci sırada Refah Partisi çıkmıştı. Bu aslında yirmi sekiz Şubat sürecine giden adımların ilkini oluşturuyordu. bin dokuz yüz doksan altı yılının ilk günlerinde D Y P ANAP koalisyon hükümeti kuruldu. Ancak seçimlerin galibi Refah Partisi güven oylaması hakkında hukuksal inceleme yapılması için Anayasa Mahkemesi'ne başvurdu. Mahkeme Refah Partisi'ni haklı gördü ve D Y P ANAP hükümeti için mecliste yapılan güven oylamasını geçersiz saydı. Böylece seçimlerin galibi Refah Partisi ile ikinci parti konumundaki Doğru Yol Partisi tarafından elli dördüncü hükümet kuruldu. Adına birçokları tarafından Refah Yol denildi. Refah Yol sekiz Temmuz bin dokuz yüz doksan altıda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden güven oyu almayı başardı. yirmi sekiz Şubat'a doğru yola çıkılmıştı. Bu yoldaki belli başlı kilometre taşları kendi başlarına çok önemli değilse bile ard arda sıralandığında yirmi sekiz Şubat'ı açıklayabilecek nitelikteydi. İşte o kilometre taşlarından bazıları. iki Ekim bin dokuz yüz doksan altı Başbakan Necmettin Erbakan sırasıyla Mısır, Libya ve Nijerya'yı kapsayan bir dış geziye çıktı. Libya'da Kaddafi'nin bir çadırda Erbakan'la yaptığı görüşmede sarf ettiği sözler muhalefet ve basın tarafından ağır bir şekilde eleştirildi. üç Kasım bin dokuz yüz doksan altı Balıkesir'in Susurluk ilçesinde meydana gelen bir trafik kazası mafya, siyasetçi, polis ilişkilerini açığa çıkardı. Erbakan ortaya dökülen ilişkileri fasafiso diye değerlendirdi. on Kasım bin dokuz yüz doksan altı Kayseri'nin Refah Partili Belediye Başkanı Şükrü Karatepe, Refah Partisi İl Divan toplantısında Türkiye'de henüz gerçek demokrasinin olmadığını, hakim güçlerin herkesi kendi görüşleri doğrultusunda hareket etmeye zorladığını söyledi. Karatepe bu konuşması nedeniyle bir yıl hapis ve dört yüz yirmi bin lira ağır para cezasına çarptırıldı. on bir Ocak bin dokuz yüz doksan yedi Başbakan Necmettin Erbakan, Başbakanlık konutunda tarikat liderleri ve şeyhlere iftar yemeği verdi. yirmi iki Ocak bin dokuz yüz doksan yedi Yüksek rütbeli subaylar Gölcük'te toplanarak irticanın iktidarda olduğunu belirttiler ve neler yapılması gerektiğini tartıştılar.
otuz Ocak bin dokuz yüz doksan yedi Ankara Sincan Belediyesi Kudüs Gecesi düzenledi. Belediye Başkanı Bekir Yıldız geceye İran Büyükelçisi'ni de çağırdı. Sahneye konulan cihat oyunu basında tepki oluşturdu. Star T V muhabiri Işın Gürel o gece saldırıya uğradı. Bekir Yıldız tutuklandı, cezalandırıldı. beş Şubat bin dokuz yüz doksan yedi Askerler Sincan'da yirmi tank ve on beş zırhlı araçla geçiş yaptılar. on bir Şubat bin dokuz yüz doksan yedi Ankara'da şeriata karşı kadın yürüyüşü yapıldı. Ve yirmi sekiz Şubat bin dokuz yüz doksan yedi Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel'in başkanlığında toplanan Milli Güvenlik Kurulu tam dokuz saat sürdü. Toplantıdan sonra yapılan yazılı açıklamada laiklik Türkiye'de demokrasi ve hukukun teminatıdır denildi. Kararlar hükümete bildirildi ve istekler sıralandı. Laiklik için yasalar uygulansın, tarikatlara bağlı okullar denetlensin ve bakanlığa devredilsin. sekiz yıllık kesintisiz eğitime geçilsin, Kur'an kursları denetlensin, tarikatlar kapatılsın, irtica nedeniyle ordudan atılanları savunan ve orduyu din düşmanıymış gibi gösteren medya kontrol altına alınsın, kıyafet kanununa mutlaka uyulsun, kurban derileri derneklere verilmesin, Atatürk karşıtı eylemler cezalandırılsın. Hükümete verilen bu ultimatom gibi karar metninden sonra ne oldu? dört Mart bin dokuz yüz doksan yedi Başbakan Necmettin Erbakan, Milli Güvenlik Kurulu kararları yumuşatılmazsa imzalamam dedi. on üç Mart bin dokuz yüz doksan yedi Başbakan Erbakan kararları imzaladı. yirmi bir Mayıs bin dokuz yüz doksan yedi Yargıtay Başsavcısı Vural Savaş, ülkeyi iç savaşa sürüklediği gerekçesiyle Refah Partisi'nin kapatılması isteğiyle Anayasa Mahkemesi'ne dava açtı. üç Haziran bin dokuz yüz doksan yedi Devlet Güvenlik Mahkemesi yedi ay aradan sonra Susurluk davasına bakmaya başladı. on Haziran bin dokuz yüz doksan yedi Genelkurmay Başkanlığı Anayasa Mahkemesi, Yargıtay ve Danıştay Başkan ve üyelerini çağırarak irtica konusunda briefing verdi. on sekiz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi Başbakan Necmettin Erbakan görevini Tansu Çiller'e devretmek amacıyla istifa etti. on dokuz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi Cumhurbaşkanı Süleyman Demirel hükümet kurma görevini Tansu Çiller yerine Anavatan Partisi Genel Başkanı Mesut Yılmaz'a verdi. otuz Haziran bin dokuz yüz doksan yedi Mesut Yılmaz, Bülent Ecevit'le birlikte adına Anasol D denilen koalisyon hükümetini kurdu. Ve beş yıl sonra kararların hedefindeki siyasi oluşumun bünyesinden çıkan bir isim Recep Tayyip Erdoğan ve partisi iktidara geldi.